Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son bir ay içinde yaşadığımız olayları detaylı olarak tarif etmiş. Bakın şöyle. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunda çift kuyruklu bir kuyruklu yıldız çıkacak ve öyle parlak olacak ki dolunay gibi parlayacak. Bu yıldızın çıkışından sonra öyle çok yağmur yağacak ki büyük hasar olacak. Fakat halk bu yağmurları sevinçle karşılayacak. Çünkü bundan önceki 3 yılda hiç yağmur yağmamış olacak.
Bakın aynısı oldu. Bakın
Aynısı.
Evet.
Evet.
düğüm çıktı.
Evet.
Evet.
Yağmur birkaç sene yağmadı.
Ya, yanmadı.
Dediler ki işte küresel ısınma başladı.
Evet.
Hı hı.
Kardeşim bu sefer de muazzam yağmur yağdı. Şimdi küresel soğuma mı oldu? <laughs> Herhalde küre bir anda soğudu anladığım kadarıyla ona ne?
İnşallah. Evet, maşallah.
Bıraksınlar bunları.
Evet.
Bunlar Resulullah'ın mucizeleri açık açık bildirmiş ve aynısını tahakkuk ediyor. Bunlarla insanları boş laflarla oyalamasınlar. Bu mesela şu selin oluşmasında da rakamların tam uygun olması. Mesela 1979 yılında Mehdi'nin zuhur yılında değil mi?
Evet. Evet.
Dokuzlu rakamlarla oluşması çok, evet, evet.
9 Eylül'de oluyor. 9. ay.
Bakın 9 Eylül evet 79 ve sürekli 9'lar var.
1979.
Şimdi yine 2009, yine 9 Eylül ve saat 9'da.
9 Eylül saat 9.
Evet.
Maşallah.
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 Bu işte bize kaderi göstertiyor.
Evet.
Mehdiyet'in bir gerçek olduğunu göstertiyor. Allah bunu harika olarak göstertiyor.
İnşallah.
Tabi şehitlerimiz oldu. Allah onlara rahmet etsin.
İnşallah. Evet.
Onlar için çok büyük bir nimet.
Evet.
Evi yıkılanlar, evine su basanlar da onda da çok büyük hayır var, hikmet var inşallah.
İnşallah.
Onlar da sadaka sevabı vermiş olacaklar inşallah.
İnşallah.
Sadaka sevabı almış olacaklar.
İnşallah.
Ve Müslümanların Allah yardımseverliğini sınamış oluyor. Bakalım biz onları ne kadar çabuk kurtaracağız, neler yapacağız, nasıl yardımcı olacağız? Bunu Cenab-ı Allah sınıyor. Biz de onları tabii elimizden gelen gayreti en hızlı şekilde götürmemiz gerekir.
İnşallah.
Yani eğer belediye yapmazsa, devletin ilgili kurumları süratle yapamazsa sivil toplum kuruluşları yapar. Ama devletin ben gerekli müdahaleyi yaptığına inanıyorum. Çünkü titizler, yani belediye de titiz bu konularda. Ama inşallah daha hızlı olsun diyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
Daha hızlı, evet.
İnşallah.
İnşallah.